Hepinize merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'a başlayacağız. Ee, oyunu başlat, yeni oyun diyorum ve başlıyoruz. Hı.
Oh shit. Go place in the world.
Ananı sikim, çok güzel söz.
Rolling Heights Baller Country.
Vallahi country.
I ain't represented Grove Street in five years, but the ballers won't give a shit.
E. Amına koyayım, yine mi aynı hata? Heh. Oğlum bilmiyoruz mu oyunu ama çok özledim ama. Eskiden çok oynardık. Hala oynuyorum aslında. Neyse. Bilgisayarı tekrardan kurdum. Tekrardan kurmadım. Önceki bilgisayarda vardı. Onu da ben kurmadım ama. Bu bilgisayarı yeni kurduk. Ananı sikeyim. Kaç. Bekle lan, ben niye kaçıyorum? Ben gerizekalı mıyım? Silahınız yok mu oğlum sizin? Ne güzel para kazandık. Bu arada hile yapmamaya çalışacağım. Hile yapmadan oynamaya çalışacağım. İnşallah yapabilirim, başarabilirim. Bilmiyorum yani, ben başaramayabilirim de. <laughs> Oğlum ne güzel kullanıyorum lan ben bunu. Ananı sikeyim, siktir gitti bisiklet. Ben buraları izlemek istemiyorum abi. Ben biliyorum bunları ya.
Yeah, that's cool.
Geç geç. Anam araba geliyormuş amına koyayım, niye söylemiyorsunuz? Ananı sikim, ananı bacını soyunu sopunu dedeni niye sikerim senin. Bas amına koyayım.
I thought this was family's turf.
Oğlum bana mı vuruyorsun illa amına koyayım? Ben ne yaptım sana ya? Piç bolla. Ananı sikeyim. Geri zekalı mal. Geri zekalı. Sıkmayı da bilmiyor lan. Ama mal mısınız amına koyayım? Oğlum ananı sikeyim. Ananı sikeyim vuruyor. Kaç amına koydum şimdi kan kaç. Sivit ananı sikeyim. Sivit ananı bacını dedeni nineni sikeyim. Oğlum ne çöktünüz amına. Sivit! Ah! Sivit vuruyor, orospu çocuğu vuruyor. Ananı bacını. Ananı sikeyim seni. Ana, ananı sikeyim, ne oldu lan? Baka bak amına koyayım. Karşıya atladı beni. Amma amına koyayım. Yetiş orospu çocuğu. <laughs> Şamın belalısı. Araba benim amama koyuyordu orada sen. Orospu çocuğu sus amına sen de. Ya sus amına koyayım, sen nesin sanki ya? Öylesine geldim zaten. Annem öldü benim. Orada ama sen de şey yapıyorsun bize. Amına kodumun orospusu. Ananı sikeyim. Gel lan gel. Yavşak. Aynen oyuna geri döndüm. Ya amanım gelen geçen bana atsın zaten. Amına kodumun obisi, sussana lan sen. As sikeceğim belesine ya. Yürü amına koyayım ya. Hmm, Ryder gel artık ama bana bek çabuk ol diyorsun hep.
Can't keep up with the fat man.
Yarrak sen yetişemiyorsun bana amına koyayım. Al. Al.
Embarrassing us, nigga.
Al amına koyayım. Yetiş yetişemeyen kimmiş bak. Buradan yürüyeceğiz işte hadi. Hadi Ryder. Ananı bacını dedeni ne sikerim senin ha. Ananı bacını. Koş oğlum koş koş. Geliyor. Çocuk geliyor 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 geliyor. Mal. Ananı sikeyim. Yürü. Ryder gerizekalı mısın? Ya amına kodumun yavşağı, ben senden önce geldim buraya yara. Geçemiyoruz mu? Geçtik. Abi beyaz bisiklet vermiş bana ama. Oğlum, umarım videom çöp olmaz ha. Sıradaki görev neydi lan? Mal gibi yanlış kaydediyordum bak amına koyayım. Beşinciye kaydediyoruz unutmayın. Yanlış kaydediyorum mal gibi ya. O benim oynadığım da. Amına koyayım bir an yarayıyorduk. Amına koyayım yavşak.
Sorry about this.
Alo.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Evet evet. Dediğin gibi.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Ne bakıyoruz? Amına koyayım berbere gidiyormuşuz ya. Duruşa bak amına koyayım.
Always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Yürü amına koyayım hadi sikeceğim belanı ya.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Ne diyor amına koyayım ya? Tabii ki de Sezar bıyık yapacağız. En sevdiğim şey çünkü amına koyayım. Çok iyi duruyor amına koyayım.
Looking like a player now, though.
Oğlum kafam kaşındı lan.
Nice to have you back, son.
Ya senin de öldüreceğim bir gün amına. Acaba ne alsam bugün? Hı, gel. Başka derdimiz yokmuş gibi.
Enjoy your meal.
Yeter bize bu. Ananı siktim orospusu. Pitch Rider artık hızlı yap şu sahneni. Ananı sikeyim. Şimdi bak.
This pizza parlor's no pushover.
Şu arabaya binelim de. Ben o adamı geçeceğim. Onu öldüreceğim ben. Merak etmeyin siz. Tamam abi ben biliyorum ben bu oyunu. Bana buraları şey yapma ya. Ben buraları keseceğim zaten de. Tamam okey. Şerefsizi öldürdük. Atruşka hadi amına koyayım ya. Ananı sikeyim. Oğlum bana neden şey çaldırmadı bu? Ayazak mı açık? Hayır. Allah Allah. Bir sorun var ama saldırmadı bana. Ayazak bir de kapandı. Aman niye saldırmadı bu bana? Ben mal mıyım? O polise vurunca saldırmıyor muydu amına koyayım? Normalde öyle olması lazım. Oh şükür.
Drop by and see Sweet. He been yapping.
Elimde pompalı var amına.
Later, homie.
Grafitiden bahsediyor gel. Şu grafiti görevini de halledelim gel.
I blame society.
Gel lan. Mal gibi vurdum ya. Ben onu boyayıp geliyorum. Bekleyin siz.
Get in, nigga.
Evet. Amına koyayım. Şuraya koş. Para kalmadı ki amına. Ananı sikeyim, o bitmiş miydi? Bir dakika. Bittiyse sıçtık çünkü. O bitmişse olsaydı boşuna para gitti çünkü ben görmedim onu. Arabaya bakalım. Umarım bu görevden sonra para veriyorsundur. Amına koyacağım yoksa. Uf, duruşa bak amına koyayım. Tabi zor ananı sikeyim. Zor olan kısmı bize versin amına koyayım. Kolay kısmı kendisine alsın. Böyle bir orospu ananı sikeyim. Şşş. Şşş. Buna koydu. Ananı sikeyim.
What the fuck?
Lan şaka için şaka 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 dur şaka şaka. Şaka amın. Am yaranı sikeyim. Ananı sikeyim. Da seni de sikerim he. Abi şurada aslında hep çeksem mi? Çünkü ben bu polisten kurtulamam. Ben biliyorum kendimi. Çekiyorum abi. Lan yeter be.
Oh, look, a girl.
Seni öldürmezsem piç kurusu. Şükür. Bak aslında abi bu konuda hile olarak saymam çünkü polisler orospu gibi. Oyundaki polisler <clears throat> oyundaki polisler orospu gibi şey yapıyor abi. İkide bir geliyorlar. Yok o sana şey yapıyor. Yok buna vuruyorsun diye sana şey yapıyorlar. Bana vuran kimse aynı şeyi yapmadıkları için. Ben de böyle polise amına koyacağımı bildiğim için. Polisler de biliyorsunuz üç yıldıza geçtikten sonra anamızı sikiyor. Öyle. O yüzden yani buna ben hile olarak kabul etmiyorum. Hadi sikeceğim şöyle. Ya ama arabayı bir kez de sen sürüm. Bu niye? Ben nereye aç işaretledim? Ne ters gidiyorsam ama.
Like riding bike and work.
Aynen abi aynen.
It all comes.
Para versene ama.
How you doing on the fed?
I'm kinda short, you know.
Yarrak gibi senin yüzünden ama.
Crash took all my paper, man. Left me with nothing small change.
Crash piç zaten. Mahalleyi temizlemek yara yediğimiz bölüm.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Video kaç dakika oldu bu arada? Gerçi ben bunu editleyeceğim de o da var. Yürü.
Hood's all messed up, huh?
Yeah.
Bu kısımlarla beraber bir yirmi iki dakika falan eder.
One of the families ain't up
Oğlum çok güzel dönüyor arabamı.
Far from smoke, sweet.
Know yours truly.
Çok güzel duruyor.
Hey, slow down, fool.
Bacını dedeni ananı sikeyim. Aa bak bak.
Check it out. Somebody selling up one of the homies.
Bak orospu çocuğunu görüyor musun? Bak bak orospuya bak. Amına kodumu yavşağı gel lan buraya.
Hey, partner, I'm working, man. What you need?
Sen de niye?
What you need, dog? Dog, I got quality shit right here.
Get out my face.
Kaliteli mallar mı? Al amına koyayım kaliteli mal. Al amına koyayım al. Kaliteli mal al. Kaliteli bir malsın sen evet. Sen bir kaliteli malsın evet.
Better know how I hit.
Amına kodumun yavşağı seni.
Hey, grab hold of that over there.
Ver lan şunu bana. Oğlum alamadım amın. Bende niye polisin şeyi var? Aa çok iyi lan.
Man, we on a serious mission now.
Şu arabaya bin amına koyacağım şimdi senin.
Everybody in the hood.
Bu uyuşturucu evi neresi amına koyayım? Pizzacının üstü. Ananı sikeyim. Gel. Kafam kaşındı ya.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street O Gs come to do damage.
Oğlum ne oluyordu lan orada?
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Ulan senin de ananı da ebeni de sıçarım ha.
Hey, man, you can't be doing that.
Çarım belanızı ha. Oğlum yardım etsene, gerizekalı mısın? Oğlum ananı sikeyim sana vursun git. Sikim de değilsin ama. Ölün galiba. Bana vurdun mu lan? Ha, aferin sana, buna da vur. Şu da açılıyor mu lan? Ananı sikeyim burada da varmış.
Hey, look, I'm sorry about this.
Oğlum bu ne yapıyor burada mı?
Show me you more.
Oğlum ölsene amına koyayım. O ne lan?
You're messing up my greña.
So now.
Geber amına. Ya sen de bir yürü amına koyayım. Uf duruşa bak amına. Ananı sikeyim uçak uçuyor. Kaç dakika oldu video? Bekle bakalım bir ya. Hemen. yirmi iki dakika olmuş. Ee, bence yeterli. Kaydedelim oyunumuzu. Bu bölümümüzü de bitirelim artık. Sonraki bölümde devam ederiz artık. Evet neyse bu bölüm... Konuşamıyorum, konuşamıyorum. Neyse bu bölümümüz buraya kadar olsun. Görüşürüz, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.